Herkese merhaba. Gerek dünyamız, gerek ülkemiz olarak kolay zamanlardan geçmiyoruz. Üzerine bir de kendi kişisel sıkıntılarımız eklenince gerçekten enerjimiz düşüyor, modumuz düşüyor, neşemiz, coşkumuz azalıyor. İşte bu düşen enerjimizi tekrar toparlamamızı sağlayacak harika bir, çok basit bir hap bilgiyle karşınızdayım. Günde 10 dakikalık meditasyon yapıyoruz. Saatimizi 10 dakikaya kuruyoruz. Loş bir odaya geçiyoruz. Sakin, sessiz bir odaya. Rahat ve dik bir oturuşta ya da istersek sırt üstü de uzanabiliriz. Gözlerimizi kapatıp sadece nefesimize odaklanıyoruz. Nefesimizin giriş çıkışını izliyoruz. Zihnimizden düşünceler gelip geçebilir. Onlara takılmıyoruz. Takıldığımızı fark ettiğimiz anda tekrar nefesimize dönüyoruz. Bunu 10 dakika yaptığımızda bu bizim zihnimizi çok rahatlatacak. Zihin rahatlayınca da enerjimiz tekrar yükselecek. Bir örnek vermek gerekirse bir deniz düşünelim. Böyle pırıl pırıl baktığınızda dibi görünen bir deniz. Rüzgar tersten estiği zaman o denizin dibindeki kumlar, çakıl taşları böyle havalanır ve deniz bulanık bir hale gelir. Bizim zihnimiz de o hale gelebiliyor gün içinde ya da işte bu bir takım sıkıntılardan ötürü. Ama meditasyon o kumları, çakıl taşlarını tekrar yere indiriyor. Her şey olması gerektiği gibi oluyor ve zihin berraklaşıyor. Geçtiğimiz günlerde Instagram'dan bir arkadaş bana demiş ki nasıl pozitif kalabiliyorsunuz? İşte böyle pozitif kalabiliyorum. Böyle elimizde güzel küçük bilgiler var. Bunları yaptığımızda bana iyi geliyor, size de iyi geleceğini düşünüyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.